Merhaba arkadaşlar, ben Mucit'le bugün Geçişte Minecraft'ta ne olacak şey ya? Minecraft bakın bugün de geçişte Minecraft oynayacağız. Oynamıştık yani. Bugün de geçişte Brawl Stars oynayacağız. Yok, Brawl Stars oynamayacağız yani oldu. Bugün Google Asistan'a sormaması gereken bazı sorular sorayım. Hadi dışarı la yarım. Selamünaleyküm Google Asistan. Nasılsın? Ne de bilmiyor. Oh. Google Asistan. Bak.
Her er nogle resultater fra nettet.
Bakalım ne olacak.
Asistanı aç.
Sonra ya. E ne oldu lan?
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Baksana. Berke kalfa çıktı.
Aramadan şu sonuçlar çıktı.
Baksana. Berke kalfa çıktı. İkisi desek ne olur? Bakalım Google Asistan'a sıkıntı soruyor. Biraz daha soracağım. İlk önce bir muhabbet etmeli. İlk önce bir muhabbet edelim. Ne oluyor lan? Biliyor musun? Az bana kaydediyor musun? Sıkıntılı. Bir şey değil.
Asistanı açıp.
Hiç olmadığım kadar iyiyim. Senin için ne yapabilirim? İşte bulduğum sonuç.
Abone misin dedim. Abone misin tam sana vermedi.
Okay, den bedste måde at komme fra Aalborg til Middelfart i bil er via E45.
Olmadı.
Bu bir babun. İşte bulduğum sonuç. Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Desek ne olur?
Sana bir soru sormam gerekseydi en sevdiğin soru nedir diye sorardım.
Se disse billeder.
Ya olur. Hadi be, hadi be. Olmuyor.
Det.
Sek ne olur?
En popüler sonuçlar şunlar.
Sizi çok seveceğim. Dünyanın videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kapattım.